Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kulübümü tanıtacağım. Ee, şöyle burada kulübüm, açıklama kısmına ve yorumlara linkini attım. Burada arkadaşlar e, e-sport Türkiye kuralları burada yazıyor gördüğünüz gibi. Tek ben ve e, yan hesabım var. beş gün girmeyen atılıyor. Mega kumbara kasılıyor. Mega kumbara kasmayan atılır. Küfür kesinlikle yasaktır ve mini game oynanır. Bu kadar arkadaşlar. Tek e, gereken kupa iki bin altı yüz arkadaşlar. E, bu kadar. Mustafa diye birisi girmişti arkadaşlar. O da çıktı şu an. E, Mega Kumbara'ya on iki gün kaldı. on iki gün sonra bu Mega Kumbara'yı yani taştıralım. Ve sizden tek isteğim bu kulübe gelmeniz. Ve arkadaşlar bu arada e, video çekmediğimi biliyorsunuz, artık bıraktım. Az video çekeceğim. Belki çekerim, belki çekmem. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.